Kopartarak kendimizi yarattığımız yeni rüyalara götürür. Ve işte arzuyla dolu tanrılarız.
It's the only planet in the Milky Way that has habitation that is steeped in enormous subjugation of religion.
Samanyolu'nda yaşam içerip de dinin bu kadar boyunduruğu altında bulunan başka bir gezegen yoktur. Peki bunun neden böyle olduğunu biliyor musunuz?
You know why that is? Is because people have set up right and wrong.
Çünkü insanoğlu doğru ve yanlışı kurdu.
I did say there is no right and wrong.
Doğru ve yanlış yoktur desem, bu her şey serbest demek mi olurdu?
Does that mean it's a free-for-all? Absolutely not. I mean, the problem that I have with right and wrong and those categories is not that I want a free-for-all, that right and wrong doesn't go nearly far enough.
Kesinlikle hayır. Benim doğru ve yanlışla ve bu tip şeylerle ilgili sorunum her şeyin serbest olmasını istemem değil. Doğru ve yanlışın yeterince uzağa gitmemesi.
Hiç günah işlemediler, hiç yanlış yapmadılar.
They have never sinned. They have never wronged. Wronged, yes, in moral confrontations with society.
Yanlış değillerdi, toplumla ahlakı yüzleştirmediler.
But that's their adversity.
Bu onların güçlüğü, bu yüzden buradalar.
That's why they're here. To wrong, to learn, to search,
Yanılmak, öğrenmek, araştırmak için. Ve bunun bilgeliğiyle daha da büyük hayaller yaratmak için.
and use the wisdom of that to create yet greater dreams.
There's nobody keeping records up there.
Yukarıda kayıt tutan kimse yok.
The records are here, and I'm going to have to deal with them.
Kayıtlar buramda ve onlarla ben hesaplaşacağım.
That's far more painful than a record-keeping God up in the skies.
Bu göklerde kayıt tutan Tanrı fikrinden çok daha acı verici.
So anyone who's setting out on the path of enlightenment will be absolutely impeccable in everything that they do.
Yani aydınlanma yoluna giren kimse her yaptığında kesinlikle kusursuz olacaktır.
Is it because of fear of damnation?
Lanetlenme korkusu yüzünden mi?
No.
Hayır.
Or of the punishment of God, or because I have sinned and haven't got forgiveness.
Tanrı'nın cezalarından ya da bağışlanmayacağını düşündüğünden mi?
No, no, no.
Yok.
I mean, these are all excuses that keeps us away from the real problem.
Bunlar bizi esas sorundan uzak tutan bahaneler.
The really uh, enlightened person will see every action has a reaction with which I must deal.
Gerçekten aydınlanmış kişi her eylemin hesaplaşacağı bir sonucu olduğunu görecektir.
And if I'm wise, I'm not going to do stuff that will cause me to have to face it and resolve it and balance it in my soul later.
Eğer bilgeysem sonrasında yüzleşmek, çözmek ya da dengelemek zorunda kalacağım şeyler yapmam. Asıl kriter işte budur.
That's the real criterion.
That God or the fundamental level of reality, depending on what people describe, really, I mean, theoretically, it should be everywhere.
Tanrı ya da gerçekliğin temel seviyesi, teorik olarak o her yerde olabilir.
Uh, it's something that exactly how it would manifest or, or how God would manifest in the world uh, is a more complicated issue.
Kendini dünyada nasıl tezahür ettirdiği biraz daha karmaşık bir konudur. Bence daha geleneksel dini bir bakış açısıyla insanlar kişi Tanrı'dan daha uzaklaştılar.
But uh, I think that certainly from a more traditional religious perspective, pe- people have kind of gotten away from God the, the person.
There's been a great shift from God up there or out there or in there, wherever, to the God within.
Yukarıdaki, dışarıdaki ya da buradaki Tanrı'dan içimizdeki Tanrı'ya bir geçiş oldu.
And that's an improvement, but we don't want to get some idea that, that, that God can be within and still be separate, which is what most people think.
Bu bir ilerleme. Ama çoğununki gibi Tanrı içimizde ama bizden ayrı gibi bir fikir çıksın istemiyoruz.
They think the God within is like some of those alien movies, you know, where some being breaks out from my chest.
İçimizdeki Tanrı'yı korku filmlerinde göğüsten çıkan yaratıklar gibi düşünüyorlar.
God's not within in that uh, stupid sense.
Tanrı böyle aptal bir anlamda içimizde değil.
What it means is uh, that in God we live, move, and have our being, that we ourselves, in fact, are divine.
Tanrı'da yaşar, hareket eder ve var oluruz. Öyle ki aslında kendimiz ilahiyiz.
Benimle senin tanrılığının arasındaki ilişki ne?
What's the relationship between my God self and your God self? There is no relationship because there's only one God self.
İlişki yok çünkü tek bir tanrılık var. O ikimizin içinde de var.
It's in both of us.
Bütün insanlar ilahidir.
All people are divine people.
Buna herkesin şeytanın sesi ya da sapkınlık diyebilecek olması size de ironik gelmiyor mu? Bence bu çok ironik. Eğer bu sapkınlıksa o zaman herkese vaat edilen Tanrı'yla ayrılmaz bir bütünlük teşkil eder.
Bilgi, beynin ağlarını örmesini sağlar. Böylece hep var olmuş olanı görmeye başlayacağız. Ama bu otomatik programların içinde göremiyoruz çünkü bu rutin içerisinde beynimiz hep tanıdık kavramlarla işleniyor. Bilgiyi öğrenmek demek yeni şeyler öğrenmek demektir. Yeni şeyler öğrenmekse yeni veriler toplamak, bunlarla yeni bir devre kurup duyarlılık geliştirmek ve neyin ne olduğunu ilk kez görmek demektir.
Bağlı olduğumuz davranış ve karakter kalıplarımızı değiştirmek için muazzam bir potansiyelimiz var. Beni dinlediyseniz ve söylediğim herhangi bir şeyi hatırlıyorsanız, artık fizyolojiniz öncekinden farklıdır. Bu tıp ve bilim dalında Nobel almış Eric Kandel'in bir konuşmasında gayet güzel ifade ettiği gibidir. Temelde hafızanız kodlanmıştır ve genetik yapınız değişmiştir. Daha önce sinir sisteminden katı ve kolay değişemez bir şeymiş gibi bahsediyorken artık bunun pek doğru olmadığını biliyoruz. Aslında sinir sistemi son derece yoğrulabilir ki bu o derecede kolay değişebilir demektir.
İnsan beyninin yapısını incelerseniz hassas bir elden çıkan özel tasarımını görebilirsiniz. Amacı birleşik alanı ve yaşamın birliğini deneyimletmektir.
Birbirimize bağlıyız. Bence en temel şey bir enerji alanıyla bağlı oluşumuz. Bir ışık denizinde yüzüyoruz ki bu da sıfır noktası alanıdır. Bence öncelikle şu ayrılık fikrinden uzaklaşmalıyız. Şu an dünyadaki en büyük sorun ayrılık.
Bu dolanık evren kavramını alıp insan deneyimine uyarlarsanız ki insan evrenin bir parçasıdır ve derseniz ki varsayalım yaşam dolanık. Peki bu kendini nasıl gösterir? Kendini gösterebileceği yollardan başlayalım. Eğer başka bir zihinle bağlantı varsa buna telepati diyoruz. Başka yerde bir nesneyle bağlantı varsa duru görü diyoruz.
Zamanı aşan bir bağlantı varsa kehanet diyoruz. Niyetlerimizi dünyaya yansıttığımız bağlantıdaysa buna psikokinezi ya da uzaktan şifa diyoruz. Böyle sayabileceğimiz neredeyse on iki psişik deneyim türü telepati gibi etiketlendiler bile. Ama bu sadece buzdağının ucu.
İnsanlar son derece küçük olan Planck ölçeğiyle ruhsallık açısından neden bu kadar ilgilendiğimi soruyor. Çünkü ruhsallık açıkça her yerde. Cevabım şöyle oluyor. Evet, Planck ölçeği o derece küçük ama o da her yerde. Ve nereye giderseniz orada. Ve holografik olduğu için kesirler gibi evrende farklı ölçeklerde tekrar ediyor.
Şunu söyleyebilirim ki, kuantum fiziği yirminci yüzyıl için ne demekse, bilim ve ruhsallık arasındaki köprüyü kuracak olan şey de yirmi birinci yüzyıl için o demek olacak.
Hepimiz geleceği yaratıyoruz. Dışımızda olanı hep birlikte yaratıyoruz. Bu bakımdan hiçbirimiz masum değiliz. Dışarıda hoşumuza gitmeyen bir şey varsa buna sırtımızı asla dönemeyiz. Çünkü bir şekilde bu durumun ortak yaratıcısıyız. Ve en doğru olanı ortak geleceğimizin iyiliği için yapmalıyız. Evet, bütün bunları yapmalıyız.
Şimdiye dek yaşamımızdaki ve kuantum fiziğindeki özgürlük hakkında kendi gerçekliğimizi nasıl esas gerçekliğe doğru özgürleştirebileceğimizi konuştuk. Evet, elbette bunlar doğru. Peki bunları başardıktan sonra ne olacak? Sırada ne var? Ne zaman benden bire geçeceğiz? Ne zaman bilinçaltımız olacağız? Ne zaman birin bilgisi kişinin kendine geçecek? Ne zaman?
Gerçek doğanızı anlamaya başladığınızda artık soru da cevap da yoktur. Sadece anında idrak vardır. O zaman tavşan deliğinden çıkar ve bu illüzyon ve büyü dünyasında hiç ölmeyeceğinizi ve hiç doğmadığınızı bilerek işe koyulursunuz.
Olası olaylar arasından bilinçli seçimle gerçek deneyim başlar. Böylece ilk kez bilim özgür iradeyle karşılaşır. Bilinç özgürdür çünkü öznenin matematiksel bir tanımı yoktur. Yalnızca nesneler matematikseldir. O da ancak olasılıklar kapsamında.
En önemli soru hala budur. Seçen kimdir?
Tüm gerçeklikler eş zamanlı olarak mı var? Tüm potansiyellerin yan yana var olması gerçekten de mümkün mü?
Doktor Kuantum düz dünyayı ziyaret ediyor.
Düz dünyaya hoş geldiniz. Burası yalnızca iki boyutlu bir dünya. Yalnızca ileri ve geri, sol ve sağ var. Bu dünyada yukarı da yok, aşağıda.
Sonra benek nerede dedim. O da dışarıda sırada dedi. Ha? Ha? Aman tanrım, bu da ne? Hey!
Bu dünyada yaşayan iki boyutlu varlıklar, üç boyutlu nesnelerden tamamen habersiz. Ve bu iki boyutlu düz dünyalılar küp, küre, piramit nedir? Kesinlikle bilmiyorlar. Hatta sizi bile iki boyutlu açılardan benim üç boyutlu parmağım şöyle görünür.
Aman tanrım, şuna bak, gördün mü?
Merhaba küçük çember. Bilinmeyenin korkusu. Yoksa henüz bilinmeyenin mi demeli? Size bir bilmece. Sadece bildiklerimizi görüyorsak, yeni bir şeyi, bilinmeyeni nasıl görebiliriz? Kutumuzdan dışarı nasıl çıkarız? Merhaba küçük çember. <laughs> Ha, korkma.
Kim konuştu? Neredesin?
Bunu açıklamak her zaman çok zordur. Ben başka bir boyuttanım, başka bir uzayda. Senin üstündeyim.
Ay! Hayır, sakın, sakın bu kelimeyi kullanma.
Hangi kelimeyi?
Ü, Ü ile başlayanı.
Üstündeyim mi?
Ay! Bu, bu yasak, yasak.
Öyle mi? Sence anlamı ne?
Bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Ama o kelimeyi kullanırsan çok ağır cezalandırılırsın. Ay!
Ay, sen bir hayalet misin?
<laughs> Olmadığımı umarım. Sadece seninkinden farklı bir bakış açım var. Senin henüz görmediğin gibi görebiliyorum.
Ay öyle mi? Mesela?
Şey... E... Pekala. Kilerde gizli bir kasan var. <laughs> Ve içinde on iki tane bozukluk, bir vasiyet ve bir de pasaport var.
Oh, bunu nasıl bilebildin? Nesin sen? Yoksa sen tanrı mısın?
E şey, e, senden daha fazla değil. Gördün mü? Senin üstünde olduğumdan...
Ay!
<laughs> Üçüncü boyutta olduğumdan senin dünyanın içindekileri görebiliyorum.
O üçüncü boyut mu? Sen çılgın bir hayaletsin. Sadece iki boyut var. Bak.
Peki ya midenin içine dokunsam bunu nasıl yapabilirdim?
Derimi, derimi kesmen gerekirdi. Yoksa bu imkansız. O, o. <laughs> Ay, dur, dur lütfen. <laughs>
<laughs> Fazlasına hazır mısın?
Neyin fazlasına?
Boyutların, yönlerin.
Uh. Hayır, hayır. Evet, yani e, ama ama hiç yok ki. Daha mı? Bana ne olacak? Neye dönüşeceğim?
Bilmek için ona dönüşmelisin.
Tamam.
Mükemmel.
Hiç bilmiyordum.
Tuhaf değil mi? Bizi en çok korkutan şey, aynı zamanda en çok heyecanlandıran şey.